Hangi dost bizi üzerse, dünyayı dar ederse, yazıklar olsun, günahlar dolsun. Bu onlara bir kapak olsun, lanetler olsun, günahlar dolsun. Bu onlara büyük ders olsun, büyük ders olsun. Hangi dost bizi üzerse, dünyayı dar ederse, yazıklar olsun, günahlar dolsun. Hepsine lanetler olsun, günahlar dolsun. Nasılsınız canlar, dostlar? Bugün size ikinci ve ciddi görünümlü makamımdan seslenmek istedim. Bugün cumartesi, neşeyle doluyor insan derdim, değil mi? 9-6 mesai insanı artık uzun süredir olmamama rağmen yine de yoğun çalışan bir insanım. Kendi zevkinin, kıçının keyfine ve kendi yuvasının kasasına hizmet eden bir insanım. Dolayısıyla aynen benim için de bir anlamda artık hafta sonu sanki tatil cennetiymiş etkisi yapıyor. Yani benim için de aynen öyle. Bir dakika kusura bakmayın, bir yandan Adıyaman sarıyorum aşağıda. Aşağıda kuşum var, malafatım var, size göstermek istemiyorum. Geçiyordum, uğradım. Saat kaç? Şu an saat 15.25 gibi. İzmir'de hava güzel, yani gayet güzel, açık. Ufak tefek böyle pamuksu, böyle pıtırcık pıtırcık bulutlarla bezenmiş bir gökyüzü ve dağ manzaraları eşliğinde şu an işte size sesleniyorum. İyi misiniz dostlar? Siyaset nasıl gidiyor? Gündem nasıl gidiyor? Magazinde neler oluyor? Kimin eli kimin cebinde? Hangisi gizli kalıyor? Hangisi su yüzeyine çıkıyor? İnanın takip edemiyorum. Yoğunuz kardeş. 8 Kasım benim yaş günümdü. 11-11-2021 bizim ikinci evlilik yıl dönümümüzdü. İşte altımda hala, eğer bilmek istiyorsanız, ekose pijamam var. Rahatım kardeşim, olduğum yerden en ciddi işi bile bu şekilde icra edebilen bir durumdayım. Ben kendimde olanı söylüyorum. Kolpaçino'daki Özgür'e selam olsun.
Bir yandan hayat mücadelesi tabii ki sanalda insanlara katkılar sunuyor olsak da devam ediyor. Sonuçta haftada 1-2 kere de olsa 1-1,5 saatliğine dışarı çıkıp bir şeyler alıp gelmek gerekiyor. İş toplantıları olacağında ıkına sıkıla, yani kıçımıza takviyeleri takıp niyet edip dışarı çıkmak yine gerekiyor. 2-3 saatte öyle gidebiliyor. Yani diyeceğim şu, kralı da olsanız kardeşim, kraliçesi de olsanız, eğer bir şeyle uğraşıyorsanız, bir taşın altına elinizi koyuyorsanız ufak ufak ağırlıklara, hasarlara, çatlaklara hazır olacaksınız. Bunlar hayatın ufak tefek oyunları. Yani oyunsuz, sıkıntısız hayat mı var kardeşim? Bir kere bunu bileceksin. Bunu bileceksin Michael Jackson. Şerefinize içiyorum. İkinci, üçüncü kahvemdir. Daha çok içemedim ya. Çok da erken kalkmadık. Yani diyorum ya, geçiyordum uğradım kardeşim. Bir süredir öyle yarım saatlik veya 25 dakikalık günlük sohbetler çekemiyorum abi. Daha motorize yaşıyorum çünkü. Hani yapayım da gideyim öbür işe bakayım hesabı yaşıyorum. Kusuruma bakmayın bu yüzden ama 10-15 dakikalık günlük uğrayışlar, kısa günlük sohbetler bence daha iyi be. Çizelgeye bakıyorum YouTube stüdyodan girdiğimde. Yani ne bileyim, insanlar 5 dakika takılıp geçiyor sonucu var zaten. Genelde bu öyleymiş. Günümüzün bilinç anlamında ve beyinsel anlamda boku yemiş, fosile bağlamış insanoğlu artık tüketim toplumunun katıksız birer üyesi, kölesi olduğundan efendim karşısına çıkacak TikTok veya Insta bok videoları haricinde öyle uzun şeyleri dinleyemiyormuş. Bu zavallı boku yemiş dünya insanının uzun şeylere vakti yokmuş. Hay ben senin harcayacağın gün boyu o vaktin ta tenekesini arkadan koyayım lan. Ya siz kimsiniz lan, ona buna vaktiniz yok. Bizim yaşam koç yumurta hocalarımız var. Pilates topitoş hocalarımız var. Bizim ışık meditasyoncu hocalarımız var. Access Bars'cı, NLP'ci hocalarımız var. Theta Healing'ci hocalarımız var. Onlar yani boku bokuna mı uğraşıyorlar kardeşim bu kadar şeyle? Boku bokuna mı saatlerce insanlara Zoom'dan uzaktan seanslar veriyorlar? He? He? Bunlar yani bir yandan insanlara şifa verebiliyorlarsa, dertlerini uzaktan kısa bir sohbetle bile çözebiliyorlarsa, insanın duygularının, bilinçaltının derinliklerine inip oradaki temizlikleri yapabiliyorlarsa, bunda da bir şey vardır demektir değil mi? Bunlar boru değil yani. Ha neymiş? TikTok veya Insbok dışında öyle saniyelik hokkabaz gibi dans videoları, böyle Şık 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 salak saçma. Şirin şirin bebek videoları, küçük hayvan komedi videoları falan. Bunlar dışında bu büyük çoğunluğun, yani %95'in içeriği olan daha uzun videolara ayıracak zamanları yokmuş. Ben buradan tekrar onların o zaman döngülerine, gün döngülerine, ay döngülerine, yıl döngülerine arkalı önlü tepe taklak koyuyorum kardeşim. Bu da onlara girsin. Oh, içim sızlamadı. Nasıl gidiyor? <laughs> Gidiyor mu? Duyduğuma göre dolar 10 lirayı bulmuş. Nasıl gidiyor? <laughs> Marketlere her gittiğimizde raflardaki gördüğümüz ürünlerin her birine birer ikişer, iki buçukar lira TL ya da TL zam eklenmiş. Nasıl gidiyor? <laughs> Siz daha düşünmeden yaşayın. Sistemin birer kölesi olarak ah ah diyerek, ah halkın hali, ah bizim halimiz ne olacak, ah asgari ücret ne olacak diye debelenin durun. Bilinçlenmedikten sonra bir taşağa faydanız olmaz kardeşim. O taşak hep küçük kalır. Sağdaki ayrıcalıklı taşak dev gibi kalır. Siz de böyle bakarsınız aşağıdan ona doğru dev gibi taşak. Aa, ya durumumuz bu kardeşim. Şimdi tekrar soruyorum. %95'e soruyorum. %5 zaten biliyor her şeyin yanıtını. Nasıl gidiyor? <laughs> Gidiyor mu? <laughs> Kendimi bir an dostlar İdris Usta'ya benzettim ya. İdris Usta vardı ya. Bak bu diyor, bu benim elimdeki moka diyor. Moka senin bir günlük maaşın yövmiyen lan diyor. İçiyor böyle. 5 dolar verdim diyor. <laughs> Ya 5 dolar ne oldu şimdi? 50 lira falan oldu mu? Aa, ne yapacağız şimdi? Halk olarak dolarları mı yakacağız? Ne yapacağız kardeşim? Dolarları yakınca zengin olacak mıyız? Tarımımızın ipini elimize almazsak, hayvancılığımızın ipini elimize almazsak, onu yakıp bunu yakıp bunu arkasından küfredip serzenişlerde bulunursak nasıl doğrulacak kardeşim bu geminin dümeni? He? <laughs> Yok öyle bir şey. Tabii halk genelde eğitimden yana oldukça yoksun olduğu için, doğru düşünme stilleriyle tanıştırılmadığı için, medya ile çok kolay yönlendirebildiği için gerekli mantıklı ve aydınlık bilinçlenmeyi de edinemiyor. İşte bu aydınlık bilinçlenmeyi de ben ve benim gibi çatlaklar veya spiritüalistler, uzmanlar, eğitmenler sağlamak durumunda kalıyor. Bu aydınlığı da biz tabii %5 olarak bir miktar sağlıyoruz. Yani ucundan dokunabildiğimize bir iki çentik açıyoruz. Onlar ondan sonra bakıyor. Aa vallahi bu da güzelmiş. Aa ben böyle daha sağlıklıyım ya falan diyor. Oturuyor meditasyon yapmayı öğreniyor.
Bir derdi olduğunda bunun gerçekten geçmiş bağlarıyla, üzeri kapalı bırakılmış kutularla, eski arşivlerle oluştuğunu anlıyor ve yavaş yavaş bağlarından, takıntılarından, anlayamadığı üzüntü kaynaklarından kurtuluyor. Ne oluyor? Kardeşim sen bilmiyorsan bir bilene soracaksın. Ben de burada bir bilenim. Ben mesela derdi olan bir insanı hiçbir yaşam koçluğuyla alakam olmadığı halde telefonda sohbetle gayet de morallendirebilip onu girdiği çukurdan çıkarabilen yetenekte bir insanım kardeşim. Ha ben ne bir koç yumurtasıyım, ne pilates topu taşıyım, ne de ayı yogiyim kardeşim. Ben kendine kadar damıtılmış bir sonsuzluk yolcusuyum. Benim meditasyonum kendi yöntemimle oluşmuş. Benim algılarım kimseden bir yardım almadan kendi kendine açılmış. Gökte, duvarda veya şurada, gözüm kapalı veya açık, operasyon halinde olan, çalışma halinde olan küçük ışık varlıkları ve uzay araçlarını bir bir abartısız algılayıp bildiğiniz gözle görebiliyorum. Bir zahmet, demek ki biz de bir şeyleri başarmışız ki bu durumdayız kardeşim. Siz benim metafizik deneyimlerimi hiç izlediniz mi lan? Ha? Benim metafizik deneyimlerim playlistimi hiç izlediniz mi lan? Ha? Siz? He. Onları bir izleyin de bu deli bozuk konuşan adamın zihnendiği, bilinç olarak geldiği, titreşim olarak geldiği şu noktayı bir uzaktan hissedin, koklayın. Merak etmeyin, bendeki kokular güzeldir, şifalıdır. Osuruk kokusuna benzemez. Osuruk kokusu pis, dünyadaki fosilleşmiş, katı kalıplı insanın osurduğunda, yellendiğinde ortaya çıkan pis kokudur. Ve aynen onlar hayvan leşleri gibi somurturlar, solurlar ve kokarlar. İnsan olduktan sonra inanın bana osuruğunuzun bile kokusu güzelleşiyor. Hatta kokmuyor. Boş gaz fışkırtıyorsunuz. Aynen öyle oluyor kardeşim. Ben geçiyordum uğradım. Ha ben böyleyim, ben şöyleyim, ben şöyle kendi bilincimden memnunum, algılarım süper, eğlenceli şeyler yaşıyorum derken acaba benim hiç derdim yok mu? <laughs> Olmaz mı kardeşim? 3 günüm güzelse en az 1-2 günüm yine kötü geçebiliyor insan tabiriyle. Ama ben kötüyü de iyiyi de normal kabul ederek o anlık girdiğim çukurdan yarım saat, bir saatte çıkabiliyorum. Birçok dostumuz bile bunu yapamıyor. Çünkü insan karşılıklı etkileşimlerden sonra eski yaraları uyanıyor, onların üstüne kabuk bağlamış tabii. Gizli kabuklarla halledilmiş fakat merhem hiç kullanılmadan o yaralar sadece üstü kapalı olduğu için etkileşimlere girdiğinde beklenmedik bir düşünceyle veya tepkiyle karşılaştığında o yaranın kabuğu böyle bir çentiliyor. Ondan sonra hadi sebebini bilmeden bir kızgınlık, bir kin, yine yaralar dağlanıyor, kanlanıyor ya. Ondan sonra işte böyle oluyor. Yani gerçekten düşünce kalkmayı bilmek lazım. Kızınca affetmeyi bilmek lazım. Geçmişten gelen İz bırakmış duyguların şu anki hayatımızda bilinç yükselirken karşımıza çıkan yine sınayıcı katalizörlerle uyandırılmayacak şekilde halledilmesi lazım. Dolayısıyla kökten halletmezseniz her türlü olay tarihin tekerrür etmesi gibi sizi sınamak üzere yine aynı modelle veya bir üst modelle karşınıza gelecektir kardeşim be. Bilhassa spiritüalist dostlarım, eşim, dostum, herkes bunu öğrensin kardeşim. Ben şimdi birine kızdım, beklenmedik bir düşünceyle karşılaştım. Kardeşim herkes düşüncesini söyleyebilir. Ha bu beni ölümüne gebertiyorsa o zaman bende bir sorun var demektir. Ya da öyle güzel bir çatır çatır yanıtını verirsin ki ondan sonra gel git gel lan gene de seni bir öpeyim dersin. Olay bitmiştir. Yavaş yavaş aziz Allah ezan okunuyor. Yavaş yavaş köklenmiş o tanımları keskin olan yargılı duygularımızdan kurtulacağız o zaman. O zaman kurtulmaya başlayabiliriz. Yoksa nereye? Oynar durursun. İstersen astralde ta Ummo'ya git, ananın Andromeda'ya git. Hiç fark etmez kardeşim. Buradaki yaşayacağın yine eski köklerinden gelen o arşivlenmiş duyguyu pışpışlayacak bir tane olay senin ayağını dünyaya öyle bir zincirler ki kurtarın beni dersin, kurtarın beni. Yok öyle bir kurtuluş. Kurtuluş sadece sizin içinizdeki sonsuz ışıktadır. Kurtuluş sadece bize şah damarımızdan yakın olan, her parçamızı kuşatmış olan yüce yaratan Allah'a sorgusuz teslimiyette ve ondan umudu kesmemededir. Seviyorum kardeşim, seviyorum, seviyorum. Herkese güzel bir cumartesi diliyorum. En yüksek aşkız biz.
Kadınlar Günü'nü kutluyorum.